Selamlar. Elektrikli bisikletinizin hızı ya da kilometresi yani menzili doğru gözükmüyorsa şimdi birazdan bahsedeceğim ayarı yaparak bunu düzeltebileceğinizi düşünüyorum. Bununla ilgili bilgi çok fazla yok piyasada. Daha çok ne var? İşte kilometre, mil ayarını doğru yapın. Elektrikli bisikletinizin tekerleğinin çapını işte yirmi inç ise yirmi inç ayarlayın gibi parametre ayarları var. Bugün ben size bu videoda P sıfır yedi ayarından, yani elektrikli bisikletinizin motorunun içerisindeki manyetik çelik ya da manyetik mıknatıs sayısıyla yapacağınız ayardan bahsedeceğim. Dediğim gibi bu belki sizin bisikletinizde P sıfır yedi değildir ama Volta, R K S, işte Alba gibi birçok modelde bu parametre ayarları kullanıldığı için P sıfır yedi ayarıyla bunu yapabilirsiniz. Bu ayarı görebilmek için ekranımızda artı ve eksi tuşlarını aynı anda basıyoruz. Bir süre bekleyince parametre ayarları açılıyor. Burada gördüğünüz P sıfır bir, şu ortadaki tuşa basarak P sıfır iki, P sıfır üç diye devam edebiliyoruz. Bunların detaylı videosunu ben ayrıca yapacağım bütün ayarlar için ama bu videoda sadece P sıfır yediden bahsedeceğim. Şimdi P sıfır yedi arkadaşlar, dediğim gibi sizin elektrikli bisikletinizin hub motorunun içerisindeki manyetik çelik sayısı ya da işte mıknatıs sayısı. Bu mıknatıslar döndükçe hal sensörlerin karşısından geçiyor ve bu sayede de sizin elektrikli bisikletiniz beynine gelen sinyalleri yorumluyor ve kaç tur döndüğünü anlıyor. Bu döndüğü tur sayısıyla da işte biliyorsunuz iki pi R ile ilgili daha önce bir video yapmıştım. O ayarları da uygulayarak, o hesaplamaları da uygulayarak sizin hızınızı ve gittiğiniz kilometreyi hesaplıyor. Şimdi P sıfır yedi ayarındaki bu bazı ekranlarda sıfır ile yüz arası olur. Bakın bunu şöyle artı eksi tuşlarıyla değiştirebiliyorsunuz. Bazılarında sıfır ile iki yüz elli beş arasında olur. Bunu nasıl ayarlayacaksınız? Bunu ayarlamanız aslında çok da kolay değil. Bunun size fabrikada ayarlanmış olarak gelmesi gerekir. Hani neye göre seksen yazacağız? İçerideki mıknatıs sayısı da değil aslında bu. Bazı ekranlarda böyle ama bazılarında bir de işte dörde üç gibi bir takım parametreler var. Bunlar beynin içerisine kodlanmış durumda. Bunlar da ayrıca etkiliyor. Dolayısıyla benim burada size önereceğim şey deneme yanılma yoluyla bunu çözmeniz. Default olarak bunu ortalarda bir şey yapın. Mesela kırk ya da seksen yapın. Bir deneyin. Yani sıfır ile yüz arasında değişiyorsa bu bir elli yapın. Mesela az mı gösteriyor, çok mu? Öyle yaptıktan sonra işte azsa diğer tarafa doğru, çoksa diğer tarafa doğru. İşte ne yaptınız? elli yaptınız. Sonra yetmiş beş yapın, duruma bakın. Ha, bu sefer daha fazla gösteriyor. O zaman seksen yapın, seksen beş yapın. Ya da daha az gösteriyor, aşağıya doğru işte altmış yapın. Bu şekilde e, bu P sıfır yedi ayarını yapabilirsiniz.
Bunu yaptıktan sonra tam olarak e, tabii nasıl yapacaksınız bunu? Telefonunuza da bir işte Strava gibi bir uygulama üzerinden de ya da G P S üzerinden de gittiğiniz kilometreyi tam olarak ölçebilmeniz lazım. Hızınızı tam olarak ölçebilmeniz lazım. Ona göre kalibre edebilirsiniz. P sıfır yedi ayarı, e, dediğim gibi bunun aslında size fabrikada, fabrikada bunların testlerinin yapılıp öyle gönderilmiş olması gerekir ama çok nadiren doğru set edilerek gönderiliyor. E, yani çünkü bu ekranlar başka yerde, motor başka yerde. Bunlar toplama şeyler olduğu için, sistemler olduğu için farklı yerlerde farklı motorlara göre test ediliyor. O yüzden de çok doğru olmayabilir. Örneğin S sekiz yüz altmış altıda benim Çin'den aldığım bu ekranda seksen olarak set edilmiş olarak bana geldi. Tabii kitapçıklara baktığımızda da bunlarla ilgili hesaplama yöntemleri vesairelerden de biraz bahsedilmiş. İşte bakın diyor ki seksen altı olarak set et diyor. Eğer yirmi tane mıknatısım varsa böyle set et diyor. Ya da işte Volta'nınkine baktığımızda yine bunda da bakın P sıfır yedi şuradan göstereyim. Hız testi için manyetik çelik sayısı menzil bir yüz arası olabileceği söylenmiş ama kaça set edilmesi gerektiğinden yine bahsedilmemiş. Dediğim gibi bunu ha, hiç uğraşmak istemiyorsanız en fazla üretilen motorlar, hani iki yüz elli watt motorlarda bunlar kırk kırk altı falandır. Ama daha büyük motorlarınız varsa orada daha yüksek sayılara çıkmanız gerekir. Bunları deneme yanılma yoluyla bulabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.